Biz bu dünyanın da öteki dünyanın da hesabını yaparız. Allah'a hamdolsun. Şehitlerimizin bize emaneti olan şehit ailelerimizin, gazilerimizin ve gazi ailelerimizin her zaman emrine amadeyiz. Ne ihtiyaçları varsa da Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla sadece bu meseleyle görevli olan ben ve benim gibi arkadaşlarım değil, tüm devlet emrine amadedir. Biz bir yere çökmüş değiliz. Ama biz senin nereye çöktüğünü biliyoruz. Sen FETÖ'nün kasetiyle bir partiye çöktün, hala devam ediyorsun. Bunlar yanlış işlerdir. Bu alanlara girmek doğru bir yaklaşım değil, ucuz siyaset manevralarıdır. Kahraman polisimize katil polis diyenlerle işbirliği tutan ben değilim. Sen ve senin arkadaşların. Polis devleti deyip polisimizi de tahkir etmeye çalışan, tahrik etmeye çalışan anlayış da ta senin zihniyetinin anlayışıdır.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.